Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün kahvaltı vlogu 2'yi çekeceğiz. Muhammed niye gelmiyor anlamadım. Dur. Büyüteceğim kamerayı, Muhammed'i çağırayım. Muhammed gelsene.
Ne?
Gel. Kapat. Geliyoruz, gidiyoruz, geliyoruz, gidiyoruz, geliyoruz, gidiyoruz. Muhammed'i çağırıyoruz. Ve geldi arkadaşlar. Ben kameraman olacağım. Muhammed hazırlayacak şef.
Ne?
Ya kahvaltıyı.
Ne yapacağız?
Şimdi ilk önce <clears throat> sesime ne oldu? <clears throat> Bir domates alalım. İki domates. Bunu bir tek biz yiyeceğiz. Bu sefer. Şunlar kalsın şurada.
Ecra gelirse tekme tokat.
Squid Game şekeri yapmıştık.
Bir tane yeter salatalık büyük.
Aynen. Koy mayolu.
Başka? Biber olmasın.
Aynen. Bu sefer bibersiz. Vlog 3'ü çekiyoruz. Bu arada biri izlemediyseniz benim kanalımda.
İki de benim.
İki de. Şimdi küçük bir tane bıçak alıyoruz. Bir de büyük alacağız. Sen beni çek 2 dakika. Kes oraları. Kes, sen beni çek. Şimdi salatalığı böyle yaptık. Yıkayacağım. Yıkadım. Bir güzel. Şimdi bunu şöyle kabuğunu soyayım mı?
Uğraşmıyor ya.
Şöyle. Bu turşuluk salatalık.
Arkadaşlar böyle dizilmiş kesti Berat. Çok iyi kesti.
Ah be, elim acıyor şu mermerden dolayı.
Bir tane alayım. Arkadaşlar buradaydı. Arkadaşlar lütfen abone olun, like atın, bildirimleri açmayı unutmayın, yorum yazın. Yorum yazın arkadaşlar. Paylaşmayı boş verin. Bakın.
Paylaşabilirsiniz.
Arkadaşlar lütfen 20 abone olalım. 18 aboneyiz.
20 idik, 2 kişi abonelikten çıkmış.
Evet. En fazla 20 idik arkadaşlar. Lütfen abonelikten çıkmayın. Bizi sevmiyorsanız bilmiyorum.
Bizi bir daha izlemeyin.
Doğru.
Sevmiyorsanız izlemeyin.
Doğru.
Tamam. Çok çıktı. Tuz. Ay şuradaki tuzla biber.
Ben Allah. Bir şey olmaz, biz yeriz.
Yıkayayım.
Biz yeriz.
Çık yıkayayım. Dur dur. Dur bir sen. Bir dur kanka. Ben bir dizi yapacağım. Salatalar alta. Şöyle.
Durdurayım mı videoyu?
Dur dur dizeyim ben.
Dur bir. Arkadaşlar durdurup geliyorum. 2 dakika. Evet arkadaşlar geldik, böyle dizdik arkadaşlar. Gördüğünüz gibi.
Şimdi tuzlayacağız.
Kameraman iyi ya, ben iyiyim. Kamera. İyi. Sözde şef ben olacaktım.
Şimdi domates yapacağız.
Ver ben keseyim domatesi.
Bekle. Yıkamayı unuttum ya. Bekle yıkarız. İyi kesmiyormuş. Bu da kesmiyor ki.
Dikkat et elini kesme.
İki domates olduğu için büyük yapacağım.
Yumurta bende.
Hı. Hepsini bununla keseyim şimdi.
Süt içeriz. Süt varsa.
Kamerayı tut, ben şey yapayım.
Bekle.
Sofra bizim seri, sofra bizim geri.
Ben de o Allah. Ben de o sırada şeyi alayım. Sürahi. Ah, şurada kalsın. <clears throat> Heh. Küçük bir tava var şöyle. Evet.
Üç Muhammed.
Küfür yok.
Ne diyorum?
Şimdi biz bunu durduralım. Şeyi her şeyi hazırlayalım. Geldim gel. Bu arada şunu keseceğim. Kesilmiyor. Sen bakalım ne yapıyorsun? Yumurta mı? Bu arada köy yumurtası yaptık. Kabukları burada kahverengi böyle. Köy yumurtası.
Koyayım mı?
Dur. Dur.
Pul biber. Pul biber.
Pal biber yok.
Var var.
Hani? Kekik nane.
Kekik ver. Nane ver.
Dur. Ben çık Selim. Çıksana.
Karnım çok acıktı. Muhammed karnım çok acıktı.
Pul biber.
Beni göstersene.
Bu değil. Nane. O kimyon galiba. Pal biber. Yeter. Yeter o kadar. Çok olmasın. Bu da var.
<laughs>
Şimdi
Şimdi onu da karıştıracağım. Dur karıştırırsaydım. Neyse koy.
Çıkın bakayım.
çok oldu.
Oğlum ne yaptın?
Çok oldu. Yumurta bir tane daha kırak.
Kır.
Bir tane daha kıracağız. Yumurta çok oldu galiba.
Bakayım.
Çık. Oğlum sen ne kadar koydun?
Çıkın. Çıkın ya.
Ne yaptın?
Çıksana.
Bir şey biliyor musun?
Çık ya. Sen kendine olmaz.
Bir bildiğin var mı?
Üç.
Heh, iyidir. Oğlum bayağı koyduk ha. Tam bol bol yeriz. Ay. Şu kabuğu alalım.
Kabuk.
Ben yok.
Allah'tan hayata döndürdük arkadaşlar.
Biz şimdi durduracağım sofraya. Bakın sofra böyle daha güzelini göreceksiniz birazdan. Yumurta böyle çok güzel gözüküyor. Çekiyorum.
Ya ben
Dediğim
Arkadaşlar
yiyemiyorum ya.
arkadaşlar.
gel bu kadar.
Ben yiyorum.
Bu kadar.
Dur lan onlar değil.
Arkadaşlar sofrayı hazırladık. Bu kadar basitti.
Ben yiyeceğim.
Arkadaşlar çok basit.
Hayır. Sen hiçbir şey yapmadın ki.
Selim yemiyor zaten.
Ben yumurtaları çıkardım.
Ben yiyorum.
Annem dedi.
Ben kendim.
Sen demiyorsun. Boş yapma.
Yiyorum. Evet sen de yemiyorsun.
Yumurtayı hazırlayan biziz.
Boş yapma.
Eşyaları bir iki eşyayı indiren ben. İki eşya. İki yumurtaları ben indirdim.
İyi.
Bir tanesini ben, bir tanesini ben indirdim.
Diyor bir tane indirdin diye.
Evet. Evet bir tane. Bir de şey indirdim. Bundan.
Bunun kavgasını yap.
Yediğimiz şeye bak. Bununla yiyeceğiz ya. Çatal yok.
Arkadaşlar benimkime bakın. Ben de bunu aldım.
Gözlük.
Ben dersene.
Dur be. Biz çatalla mı yiyeceğiz?
İnşallah. Çatal mı var? Labne.
Tadı güzel mi? Ekmek kare. Lan koy.
Bir de sana.
He, bu da benim ekmeğim.
Arkadaşlar.
Acı, çok acı, çok acı. Çok güzel. Sen yemiyor musun?
Yemek bizi. Ay bu ne? Küçük alıyorum. Ay.
Yesene.
Aa bu değilmiş. Bu şey yoğurt.
Tadı güzel mi?
Ha.
Mehmet bu.
Ay yok ama acı.
Ya Selim tekte bütün
Ne yapıyorsun oğlum?
Oha.
yumurtayı bitiriyor.
Senin yumurtayı bitireyim.
Bütün yumurtayı bitirecek bu ayı.
Eliniz gelmesin yanar.
Yiyorum. Al.
Ya Muhammed kanka.
Elim yandı ki.
Ne yapıyorsun oğlum?
Heh, aldım.
Alamıyorum ki sakarsın. Kaçıncı dakika olmuş? Sen gösteriyorsun şu an.
Bir de
Biliyorum.
Bir yere sabitleyek ya. Şuraya sabitle. Evet. Bak. Gözüküyor.
Ha?
Ben
Ekmeğimi kim aldı?
böyle yapıyorum.
Gelin.
Ay.
Ekmeğimi alma. Al. Ver o zaman.
Allah.
Ya siz böyle şey yiyorsunuz.
Enayi bak. Bak diyor ki hesabınız kilitlendi.
Yemin et.
Hesap kurmalıyım. Enayi.
Niye?
Siz sildim. Diyor ki farklı hesap kurmalısınız. Olmuyor ama.
Ya mal niye
Ben bak
Evet.
İzlersen seni sikerim.
Çok azıcık kaldı. Sonra kilolarımızı ölçeceğiz.
O ne? Ben dedim ki yumurta.
Arkadaşlar bitti. Şimdi kilolar.
Tamam.
Arkadaşlar ben kaç? 28 kilo 600 gram yedim mi?
Sıra bende.
Ha.
100 gram yemişim. Şimdi kimde?
Ben de.
Sıra bende ya.
Ben de.
Muhammed de.
Bu ne oğlum? Ha.
Orospu çocuğu.
Küfür yok. Hadi.
Hadi.
26 kilo
Dur lan.
Mal.
Ben seni yapacağım.
Ben şu an 26 yüzdüm. Ya oğlum ya dur.
200 gram. Hadi ya ben de 200'düm.
Şu geldi am. Dur.
Hadi ya videoyu kapatıyorum.
ben de arkadaşlar.
200 gram almış.
Ben şu an en fazla alan kişiyim.
Selim de 30 kilo 9 800 gram. Ece'nin 16 kilo 600 gram. 100 gram almış.